Of. Of. Ay.
Aa, mühürlemişler.
Kapıyı bağlamışlar Rasim.
Aa, ne mühürü ya? Bizim kimseye ne borcumuz var ne de kimseyle husumetimiz var.
Mühürlemişler işte baba.
Çek elini çek. Dur, dur ben bakacağım şimdi. Koyayım şunu şuraya. Aa, belediye mühürlemiş. Aa, olur mu ya böyle şey?
Ay eyvah. Ya vallahi süslü yumurtalar gibi kaldık mahallenin ortasında. Rasim bir çözüm bul.
Şimdi dur Canan dur. Şimdi bakın böyle tebligat falan yollamadan böyle mühür koyamazlar. Burada bir yanlışlık var. Yanlışlık var.
Doğru söylüyor.
Dede! Mutfak tarafındaki kapılar da mühürlü.
Ay bak gördünüz mü ya? Her taraftan zapturapt alındık. Eyvah! Dolapta yemekler var. Kirli sepeti de dolu. Eyvah eyvah her yer kokacak. Vallahi kokacak ya.
Anne ya.
Ay bu çocuğun kitapları da içeride kaldı.
Tabletim en önemlisi. Ben bu hafta sonu ne yapacağım anne? Zaten okula başladı diye bir tek hafta sonu veriyorsunuz tabletimi.
<laughs> Oyuncaklarım.
Kızım. Ağlama bir tanem sen. Ben sana yenilerini alırım ya. Tamam mı?
Ama babam bana yeni tablet alamaz.
Ya ben defter kitap diyorum, sen hala tablet diyorsun. Yetmiyor, bağımlısınız, bağımlı çocuğum buna.
Yahu bağırma, bağırma. Biz sudan çıkmış balığa döndük diyoruz. Sen çocuğa bağırıyorsun ya. Rasim, Rasim ne yapacağız?
Bakın velveleyi vermeyin mahallenin ortasında. Lokale gideceğiz. Lokale gideceğiz sakin sakin. Ben sağa sola böyle telefonlar edeceğim. Olayı öğreneceğim. Sakin, hiçbir şey olmayacak. Hadi yürü, yürü. Sakin sakin, lokale doğru. Hadi, hadi, hadi. Lokale. Sakin. Sen de girsin. Yerleşin şöyle. Biriniz bana telefonu versin, benimki şarjda.
Elinin altında telefon var. Muhtarlığın sabit hattından arasana enişte ya. Allah Allah.
Bu muhtarlığın telefonu. Özel iş için kullanılmaz.
Buyur.
Ver. Neydi adı bu? Neydi? Tekin. Tekin Vardarlı. Tekin Vardar. Ha.
Alo. Tekin Müdürüm, iyi günler efendim. Efendim ben Bahçeşme Mahallesi Muhtarı Rasim Akyol efendim. Şimdi Tekin Müdürüm bir maruzatım vardı. Onun için sizi rahatsız ettim. Efendim bizim evi mühürlediler. Bilmiyoruz efendim ama mühürlendi bizim ev. Yani diyorum ki bir yanlışlık mı oldu yoksa biz mi bir yanlışlık yaptık? Onun için evimiz mühürlendi. Onu öğrenmek için sizi rahatsız ettim Tekin Müdürüm. Peki efendim. 2 dakika bekle dedi.
Ya Rasim, bu çocuklara yemek lazım. Açlıktan kulakları sarktı hepsinin.
Ya bekle dedi adam, dur bekliyorum susun.
Ben babama gideyim. Pideci Ömer yemek dağıtacaktı ya, buraya getirsin.
Hı, bak akıllı kızım. Tamam hadi yapın onu.
Aşkım o zaman ben de seninle geleyim. Bizim setteki kostümcüden biraz kıyafet isteyelim yani. Böyle toplu düğün figürasyonu gibi geziyoruz ya.
Doğru.
Bir şeyler ayarlasın yani bize.
Kuzum ben geleceğim tamam mı? Ablası bak.
Bak işte yavaş. Evet Tekin Müdürüm. Evet. Evet. Tamam.
Ya aşkım, ben yapımcımdan kıyafetle birlikte karavanı da isteyeceğim ha.
Hı. Ne yapacaksın karavanı?
Ya yok mu şu sponsorun bana hediye ettiği? Hani böyle ısıtmalı falan. Onu çekerim şuraya. Sen ben tanem içinde kalırız işte. Eski günlerdeki gibi çekirdek aile. Dışarıda mı kalalım aşkım?
Çok ayıp olur Ferdi. Herkes dışarıdayken biz...
Bir şey olmaz ya. Yani yapımcım duymuş göndermiş deriz. Ya dışarıda mı kalalım? Her koyun kendi bacağından asılıyor artık. Ne yapayım?
Babamda kalalım. Babama gidelim.
Asla.
Niye?
Olmaz öyle. Bu yaştan sonra kayınpederine muhtaç ol dedirtmem ben aşkım. Ayrıca adam beni hiç sevmiyor ya.
Deme öyle.
Öyle aşkım, kabul et. Sen sevdin ama o sevmedi. Bir şey de demiyorum. Yani. Aşkım, hadi sen şu yemek işini hallet.
Hı?
Ben de gerisini halledeyim.
İyi.
Şişt. Seviyorum seni ha.
Ben de.
Alo yapımcım merhaba.
Tekin Müdürüm, ben şimdi durumu şöyle size izah etmeye çalışayım efendim. Efendim, bizim bina tarihi bir bina. Evet, tarihi bina. Bu tarihi binaların da tapuları 1956'dan önce verildi. Evet, evet, evet. Yani şöyle bir durum oluyor. O kanun bizim evi bağlamıyor efendim. Bizim evin durumu o kanunun dışında kalıyor. Biz bu konuda itirazda bulunduk Tekin Müdürüm. Mahkeme itirazımızı kabul etti ve elimizde belgelerimiz de var efendim.
Hadi bakalım enişte. Kim kedi kim ciğer göreceğiz. Ya paralar da yukarıda kaldı. Ulan 4,5 milyon para be. Hı. Ne yapsam acaba? Hı? Akşam bir merdiven falan mı dayasak? Yok ya. Demirden geçerken ayak kayarsa ortadan ikiye böleriz kendimizi, gerek yok. Başka bir şey bulmak lazım içeri sızmak için. Ama ne?
Dayı,
Ha.
ne yapıyorsun ya?
Hiç. Öyle ya. Sen ne yapıyorsun? Açma germe işte.
Bana bak. Mührü falan kırmaya çalışmıyorsun değil mi?
Süslen en sevdiğim yeğenim. Beni mi yakacaksın? Allah Allah. Bana bak lan. Eniştem sakın duymasın. Oğlum adım zaten çıkmış 9'a. Vallahi inmez 8'e. Düş önüme.
Eyvallah.
Ya oğlum düş önüme. Hadi bir şey. Allah Allah.